Böyle bir iğrenç sistem Türkiye'den başka hiçbir yerde yoktur herhalde. Bayram kutluyorlar. Bütün insanlar bu gürültüyü dinlemek zorunda. Ee, eğitim yapıyorlar. Bütün insanlar bunu dinlemek zorunda. Beden eğitimi yapıyorlar. <coughs> Bütün mahalle bu gürültüyü çekmek zorunda. Ne bileyim yani, müzik dersi yapıyorlar. Bütün mahalle bunu dinlemek zorunda. Öğrenciler sınıfa car car zil basıyor. Bütün sokak dinlemek zorunda. Bütün öğrenciler herhalde geri zekalı. Bütün öğretmenler herhalde geri zekalı. Öğretmenler için bir daha çalıyor. Öğretmenler ders saati, öğrenciler ders saati. Her gün bu tangırtıyı dinlemek zorunda bir insanlar. Böyle bir iğrenç sistem olamaz ya. Bu, bu eğitim eğitim değil. Yani Afrika'da bile bu kadar cahillik olamaz. Sinirden böyle patlıyorum. Her gün evin üst tarafı okul, alt tarafı okul. Her gün bu edepsizce gürültüyü dinlemek zorundayım ben. Böyle bir sistem olamaz. Her gün ama. Zil saati, ders saati, öğretmen saati, beden saati. Bu yani bir normal standartlarda bir ülkeye göre bir davranış değil. Bu kadar cahillik çok fazla yani. Olabi- olamaz ya. Ben ne konuşacağım bilmiyorum. Her gün bu gürültüleri dinlemek zorunda mı bir insan? Olamaz, olamaz, olamaz. Kabul etmiyorum bu iğrençliği. İnsanlar bu kadar cahil, bunu eğlence diye, bunu sistem diye kabul etmiş.